Hepinize merhaba. Umarım sağlıklısınız, hepiniz iyisiniz. Hepinizin iyi olmasını istiyorum. Soru cevaplar var. Biraz onlara bakmak istiyorum aslında. Trompet videomuzu yaptık. Yani sürdinlerle falan susturucu tanıtımını yaptık. Ondan sonra tekrar trompet anlatmamı istemişsiniz. Anlatacağım. Tamam, onları yapacağız. Tavuk yapmıştık biliyorsunuz. Yani tavuk yapmadık işte. Sotemsi bir şey yaptık. Sotemsi. Totemsi gibi oldu. Bir şeyler yaptık. Ne bileyim işte yani aslında vakit geçirsin diye sizlere bir keyif olur belki diye yapmaya çalıştım. Zamanımı sizlerle paylaştım. Tabii seyredersiniz, seyretmezsiniz. O size ait bir şey. Suat Ünsal, hocam selamlar. Ben Antalya'da yaşayan bir öğrencinizim. Öğretmenim, özür dilerim. Oo. En sonunda kendimi Iveco M23 minibüsten dönüşmüş bir karavan aldım. Mini çamaşır makinesi ve motosiklet taşıyıcı aparatı ekleyip haftaya bu yeni evime taşınıyorum. Çocukluğumdan kalma son hayalimi de böyle gerçekleştirmenin gururu ve mutluluğunu sizinle paylaşmak istedim. Çok teşekkür ederim Suat Ünsal. Güzel oldu aslında, iyi oldu. Çünkü şöyle ben söyleyeceğim de var burada. Şimdi mini çamaşır makinesi akünüz ne kadar bilmiyorum. Akünüzü güçlü koymanız lazım. Çünkü çamaşır makinesi sanıyorum küçükler santrifüjü yok. Santrifüj yok onlarda yani. Diye kurutması yok. Sadece böyle küçük şey var. Hani eski stil şu çamaşırı hiç değilse çamaşır yıkıyor. Elinize sıkacaksınız sanıyorum onu. Onu bize anlatırsanız sevinirim. Motosiklet taşıyıcı aparatı var. Güzel. O zaman siz tam bir ev yaptınız kendinize. Kaçacaksınız, gideceksiniz mi bir yerlere bilmiyorum. Virüs olmayan yere mi gideceksiniz? Virüs olmayan yer var mı yok mu bilmiyorum. Bu arada sağanak yağış başladı. Söylemek gerekirse çocukluğumdan kalma hayalim. Evet, ne güzel işte. Benim de vardı. Yaptım yani, bu dünyaya bir defa geliyoruz. Bir daha gelmeyeceğiz. Yapacağımızı yapalım. Yani bitsin gitsin işte. Bundan sonra da böyle ne bileyim yaşamımızı sürdürelim sevdiğimiz gibi. Kahvemizi de içtik efendim, içiyoruz böyle. Geçmiyor bir türlü zaman. Sizin de aynıdır mutlaka. Geçmiyor zaman bir türlü yani. Ne yaparsanız yapın. Ama işte dediğim gibi bu önceki videolarda da ben İngilizce çalışıyorum. Yani ne kadar olursa işte A1'den başladım çünkü bilmiyorum. Arkadaşım vardı, söyledi bol bol dedi kelime ezberle. Zamanlara çok takılmayayım diye ama zamanlara da şeyle ezberlemem gerekiyormuş. Fiilleri bilhassa verb dediğimiz. Verb'leri de işte nedir mesela yiyorum, yiyeceğim, yedim işte alacağım, aldım, alacağım falan gibi böyle bayağı zor onlar. Almancadan sonra biraz zor olacak ama çalışacağım elimden geldiğince. Samet Kilci. Summertime çok iyiydi abi diyor. Duygulandırdın bizi. Teşekkür ederim. Summertime parçasını çalmıştım. Taylan abi selamlar. Ne güzel anlattınız diyor. Teşekkür ederiz. İnşallah bir gün hediyem olan filtre kahveyle uğramak isterim. Sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakınız. Bu da küçük bir lounge track. Umarım hoşunuza gider demiş. Bana göndermiş bir video. Ona bakacağım birazdan.
Samet Kilci göndermiş bize. Bakayım bir dakika, YouTube'da bir şey varmış. Neymiş o? Bakalım, böyle bir şey göndermiş. Lounge. Evet, güzel. Ha, böyle güzel manzaralarla bir şey yapmak istemiş. Ha, trompet de çalıyor. Şöyle güzel manzaralarla böyle. <laughs> Oo. <laughs> Çok teşekkür ederiz, sağ olsun. Biraz kısalım sesini. Bunu ben sonra keyifli bir şekilde dinleyeyim. Efendim şimdi nereye geçiyorduk? O çalarken tabii biz yorumlara bakamayacağız. Tabii. Onun için sesini kısacağız bunun. Yorumlara bakıyorduk. Ne var şimdi bakalım, karıştırmayalım. Peki, onu ben sonra dinleyeceğim, izleyeceğim. Ümit Kirenci. Çok güzel. İleride öğrenip çalmak istediğim bir enstrüman inşallah yaparız. Çok teşekkür ederiz Taylan Bey demiş. Ümit Kirenci. Çok ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Gökhan Güngördü. Sağ olun. Kısa sürede detaylı bilgiye sahip olduk sayenizde. Sizi devamlı takip ediyor ve izliyorum. Herhangi karavana ve enstrüman çalmaya ilgim yok. Fakat videolarınızda her zaman bir konu hakkında bilgi edinmiş olmak hoşuma gidiyor. Devamını bekleriz. Saygılı, sağlıkla kalın demiş. Gökhan Güngördü. Çok teşekkür ederim Gökhan Bey. İşte ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bilgi veririm veremem bilmiyorum. Çünkü ben bir hoca değilim. Tarih konusunda çok ağır bilgim yok. Bilgim yok zaten. Politika bilmem, inançlara karışmam, ne bileyim spor anlamam. Onun için de ben bildiğim şeyler hakkında bilgi veririm. Mesela benim bir de konuşma üzerine derslere gidiyorum. Arada böyle ses minik seminerler diyorlar. Seminer değil benim için ama bilgimi paylaşıyorum. Çünkü biliyorsunuz ben diyalog kursundan mezunum. Can Gürzap ve Ersen Gürzap diyalog kursundan mezunum. Orada mezun olduğum için de onlara çok şey borçluyum. Çünkü benim konuşmam böyle değildi. Ses tonum böyle değildi. Çok hızlı konuşan ve ses tonu biraz da böyle hafif yani mırıl mırıl konuşan ve biraz tize kaçan bir ses tonum vardı. Bazen kalın olurdu ama değişirdi. Onun için de 95 yılında kursa gidince 4 ay gittim sanıyorum, emin değilim, 4 ay gittim. Sertifika almış olabilir. Sertifikayla olmuyor bu iş. Sizle konuşunca anlıyorlar sizin güzel konuşup konuşmadığınızı. Onlara çok şey borçluyum. Hocalarımız çok iyiydi. Ayda Aksel, Haluk Kurdoğlu, Yalçın Borotap arada bir derse gelirdi. Lami Sesar çok değerli bir isimlerdi bunlar. Onları hep anarım. Her zaman sağ olsunlar. Onların yeri başkadır. Can Gürzap, Arsen Gürzap kursunda sahipleriydi. Hatta buraya da açmışlardı işte bir yıl önce sanıyorum açıldı buraya diyalog kursu, anlatım ve iletişim kursu. Tavsiye ettiğim bir kurstur, herkese söylerim. Gerek belki kişisel ders veriyorlar, gerek de sınıfla beraber ders veriyorlar. Çok iyi bir okul. Yani kendinizi buluyorsunuz, ses tonunuzu buluyorsunuz, konuşmanız güzel oluyor falan filan. Yani İyi bir kur. Her zaman söylemişimdir. Çünkü okuduğum için, çalıştığım için. Kara Kartal. Merhabalar Taylan Bey. Yine her zaman gibi doğalsınız. İştenliğiniz, müzisyenliğiniz, sunumunuz harikaydı. Çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın, karavanda kalın. Kendinize iyi bakın. Münih'ten Sami Cem diyor. Ha, Kara Kartal oymuş. Sami Cem Münih'ten selamlar, hürmetler. Teşekkür ederim efendim. Münih'te umarım her şey iyidir, sakindir. Benim yengem ve amcam da Münih'ten emekli oldular. Amcam BMW fabrikasında uzun yıllar çalıştı. Nasıl diyelim? Yani işte BMW'nin Türkçe işçilerin ilk alım zamanı Türkiye'den. Orada gitti ve oradan sonra da emekli oldu. Şimdi de Bursa Görükle'de yaşıyorlar yengemle beraber. Orada emekli oldular. Çok da bir zorluklar çekmiş. Kolay değil evladım dedi göçmen olmak. Çünkü göçmensin aslında. Yani işçisin, orada çalışıyorsun. Ne kadar yıllarını da geçirsen biliyorsunuz Avrupalılar size her zaman işçi olarak bakarlar. Ne kadar onlara uysanız bile. Bu böyle bir şey bu. Ha, Martı geldi yine yukarıya. Efendim Halit Kin, müzik hakkında verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Teşekkür ederim, ben teşekkür ederim. Çok sevimli ve kalbi temiz bir adam ya demiş Macbeth. Aa, Macbeth. Bu arada Macbeth, belki sıkılırsanız Macbeth'i okuyun ya da Macbeth'in videoları vardır YouTube'da. Belki Netflix'te. Netflix'te aldım, ben almadım aslında. Arkadaşımızın vardı, bana da verdi. Ondan sonra ben de seyrediyorum arada bir. Netflix bayağı güzel oldu. Bu sıkıntılı zamanlarda ona da çok teşekkür ederiz. Ozan Önal, Seren Özal çifti. Seren Önal ve Ozan Önal benim ilk karavanımın, ilk mobil karavanımın sahipleriydi. Yıllar sonra 95 diyorum. 6,5 sene önce neydi? İşte hesaplayın yani, o yıllarda aldığım ilk karavanım sağ olsun onların karavanıydı ve çok mutluyduk. Güzel zamanlarım geçti. Onlara bir şey yapacağız. Şu karantina günlerinde çalışmalarınıza ara verdiniz ama bu da bize daha çok video atmanıza neden oldu. <laughs> Kendinize iyi bakın demiş Oktay Kara. Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim. İşte bir şey yapıyoruz. Bora Kamcez. Bora Kamcez ne demek bilmiyorum. Bora Kamcez. Bir gözlüğümü takacağım, özür dilerim. Merhaba. Fethiye'deki bahçemde sürekli kullanmak için bir çekme karavan almak istiyorum. Ne önerirsiniz? Deneyimlerinize göre en öncelikli düşünülmesi gereken özellik nedir? Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Şimdi Bora Kamcez, Bora Bey diyeyim ben artık size. Şöyle, ne almak istediğiniz ya da yani içinde mi yaşayacaksınız bilmiyorum. Çünkü ne diyorsunuz? Bahçemi sürekli kullanacağım. Eviniz var Fethiye'de demek ki. Şimdi Fethiye bir ev varsa karavanı çok hani yaşamsal bir karavan almanıza gerek yok. Sadece böyle bir karavan size herhalde yeter. İçinde sobası da var bunların. İşte buzdolabı da hazır, ocağı da hazır. Tüpü takarsanız çalışıyor her şeysi. Duşunuzu alabiliyorsunuz ama herhalde evinize girersiniz. Çok öyle yani öncelikli düşünmesi gereken belki güneş paneli koyabilirsiniz ama güneş paneline gerek yok. Çünkü evinizden elektrik çekersiniz zaten. O zaman da ne olur? Buzdolabı elektrikli çalışıyor.
Tüple çalışır, haberiniz olsun. Su ısıtıcınız. Genellikle Carver olabilir ya da Truma olabilir onlar. Elektrik, Truma sanıyorum elektrikle çalışıyor, yanlış olmasın. Carver tüple çalışıyor ama tüp her zaman iyidir. Yani gaz her zaman iyidir. Elektrik her yerde bulamayabilirsiniz ama gaz bulma imkanınız daha çok olabiliyor. Bu arada bir şeyden dolayı tüpçüler çalışmayabilir. Nedir? Virüsten dolayı çıkmayabilirler. Belki çıkarlar. Onu bilmiyorum. O artık size bağlı. Nerede olursa. Yani üstü kapalı. Bir kere üstü akmasın. Onu kontrol edin. Yani dama akmasın. Bir yerinde eklem yapılmasın. Üstü delinmiş olmasın. Başka ekstra bir şey oraya hani monte edilmiş olmasın. Yeter. Başka da bir şey gerek yok yani. Sadece pencereleri kontrol edin. Yanlarına belki varsa evde elinizde Sika iyidir mesela. Sika marka şey tüp gibidir böyle. Onu sıkarsanız pencere kenarlarına. Yani şu kenar demek istiyorum. Şu kenarlar, şu bölümleri iyice sıkarsanız kapatırsınız. Üst camlar tabii yazın içinde uyumak isterseniz yan camı açamayacağınız için geceliğin açarsınız ama hani güvenlik açısından üst cam her zaman daha iyidir. Yani açarsanız iyi olur üst camları. Yani açtığınız zaman da hava almış olursunuz. İçinde uyursunuz. Belki de seversiniz, evinizi bırakırsınız, bilmiyorum. Yani öyle bir karavan bence çekme karavan daha iyidir. Mobil karavan olmaz. Mobil karavan, isterseniz mobil karavan alın. Bence gezin. Fethedersiniz çünkü. Size yakın çok güzel yerler var orada. <clears throat> Adrasan var. Antalya Adrasan var sanıyorum. Oradan İzmir'e gidersiniz, yakın yerlere gidersiniz. Fethiye var, Alanya var, Antalya var. Her yere gezersiniz yani. Mobil karavan belki daha işinizi görür ama ne olur damı üstü sağlam olsun. Bir de içinde bir çalışan mekanizmaları olsun. O çok önemli. Virüs, virüs, virüs. Maalesef virüs hayatımızı şu an esir aldı. Hiç iş yapamıyoruz, oturuyoruz. Cebimizde ne kadar varsa onu idare etmeye çalışıyoruz. Ne kadar idare ederiz onu da bilmiyorum. Yani ne kadar olacaksa o kadar olacak. İyi ki içine gireceğim bir evim varmış. Bunun içinde oturuyorum ve yaşamımızı sürdürmeye çalışıyoruz. İşte geçen gün bir maske aldım. Ondan sonra dediler ki o maske toz maskesi 35 lira. Evet, 10 liralık maske 35 lira olmuş. Hatta 6 lira falan. Yani eskiden normal zamanlarda Eminönü'nde suratına bakmazdınız maskenin. Şimdi o maskeler 30-35 lira. Sonra bir tane vardı yanımda. iki tane böyle altta deli var. Ben göstereyim size isterseniz. Şunu aldım ama şu. Şunu aldım. Şöyle bir maske aldım. Şöyle bir şey aldım bundan. Bunun şurada böyle bir aparatı var. Şöyle bir aparat var. Bakın görüyorsunuz. Şöyle. Şu aparat aslında toz için. Bu toz maskesiymiş bu. Dedim ben de eczacıya dedim siz bana 35'i verin. Ötekisi çünkü 80 liraydı. Neden 80 lira diye sordum.
O dedi bakteri ve virüsler için maske dedi. Dedim teşekkür ederim, ben tozdan korunmak istiyorum dedim. Eczacı güldü. Vallahi <laughs> Taylan Bey bizi güldürdünüz dedi. Dedim biraz gülelim çünkü ihtiyacımız var. Yani bu ne kadar bilmiyorum ne kadar. Mesela bunu taktığınız zaman, bakın şöyle taktığınız zaman, şimdi bunu takmış olalım. Mesela şimdi şöyle taktık. Tamam mı? Şimdi bunu taktık. Buradan giriyor zaten. Bakın buradan içeri giriyor. Burası açık. Hadi bunu kapatıyorum iyice. Kapanmıyor. Yani burası kapalı, bakın burası çok güzel ama göz arasından şu burun bölümü tam kapanmıyor. Burun bölümü tam kapanmayınca da bu maskenin pek bir işe yaramadığı anlaşılıyor ama 35 lira vermek de bana biraz <laughs> kötü geldi ama verdik. Niye? Çünkü Migros'a gidiyoruz ya da A101'e gidiyoruz orada işte şey için. Ne diyelim <clears throat> alışveriş yapmak için meyve alıyorum zaten işte. Biraz konserve var. Arada bir şey yapıyorum. Makarna, yoğurtlu makarna çok severim. Yoğurt alıyorum. Bol bol yoğurt yiyorum. Boğazı temizlesin diye. Yani onlarla elimizden geleni yapıyoruz ama tabii ki nedir, nasıldır onu bilmiyorum. Hani nereye kadar sürer bu iş, bu tavuk yemek ya da makarna yemek. <laughs> Şimdi bir de bu tavuk videomuzda bakalım neler varmış. Efendim yemek yapmışız, teşekkür ederiz diyor gören gözler. Soner Hiroşima soğanın koruma tabakası zarı ya da kağıdı da ne abi? Soğanın kabuğu denir demiş. <laughs> Ya ben uydurdum işte öyle bir şey. Barış Şahin, elinize sağlık Taylan abicim. Afiyet olsun. Böyle videolar daha çok bekleriz. Ama bana şimdi yemek videosu beklemeyin benden. Çünkü zaten orada anam ağladı. Çekemedim. <laughs> Şu kadar mutfağın içinde video çekmek. Sürdüğünler hakkında bilgi verir misin? Evet, onu da verdim sonra zaten. Afiyet olsun, elleriniz yakışıyor ama ben teflon evime sokmuyorum. Çelikten şaşma. Çelik, evet söyleyeceğim onu. Telefon kullanacaksan eğer tahta kaşık kullanmalısın. Çizdirir tehlikeli selamlar diyor. Evet haklısınız Abbas Harun. Şimdi Abbas'cığım şöyle bir şey var. Abbas Bey şöyle bir şey var. Çelik bizde iyi olmuyor. Neden iyi olmuyor çelik bizde? Çünkü çeliğin ısınma derecesi uzun sürüyor. Tüp tasarruf etmek zorundayım. Onun için teflon, yani ince teflon kullanmaya çalışıyorum ama benim hatam biliyorum maalesef demir kaşıkla, yani kaşıkla içini çizdim, biraz kötü oldu. Çekimler, kamera açılar süper olmuş. Aman efendim estağfurullah Yalçın Arı. Şükrü Süren abi belli ki yemek yapmayla alakan yok. Afiyet olsun. Evet benim yok. <laughs> Ben böyle kendime göre yapıyordum. Sizi de paylaşmayayım. Bitkisel hayat. Abi o soğan gözünü yakar ama mikrop ve virüsü yok eder. Bırak yaksın, şifadır o, hatta mümkünse kokla onu zaman zaman demiş soğanı. Ben soğan ve şeyciyimdir. Sarımsakçıyımdır. Çok severim.
Onu söyleyeyim. Ha, kokuyor mu ağzınız? O zaman dersiniz kardeşim ikiye kesiyorsun, hop yutuyorsun. Yutmak da bir faydalı biliyorsunuz. İçinizde parçalanıyor içtiyse ve koku içeride kalıyor. Tabii geğirmedikçe ya da başka bir şey yapmadıkça. Elinize sağlık, afiyet olsun. Çok keyifli bir çekim olmuş. Bu zor günlerde yüzümüzü güldüren yegane kişisiniz demiş. Ani Kalutsyan. Ani doğru mu okudum? Ani Kalutsyan. Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. La Erol. La Erol, Erol. Afiyet olsun hocam. Süper. Teşekkür ederiz. Ali Kunduz. Ellerinize sağlık. Karavanda ne güzel yemekler oluyormuş ya. Yaparsanız zor bir şey değil ki ya. Şurada işte oturup küçücük bir yerde. Yumurtayı da makarnayı da. Hatta ben yakında şimdi muhallebi de yapacağım. Yani ben yiyeceğim size artık çekemeyeceğim muhallebi. Muhallebi biliyorsunuz, bildiğiniz muhallebi ya. Onu da artık. <laughs> İrfan Şentürk, abi buzdolabı poşeti kullanmanı öneririm. Alüminyum gıdaya geçebilir. Geçebiliyor. Alüminyum gıdaya geç. Ya evet doğru söylüyorsun. Aslında evet ya onu buzdolabı poşeti alayım ben bir daha. Alüminyum biraz ya zaten bakın arkadaşlar. 66 doğumluyum. 76'da 17 yaşındaydım. Biz hep o zamanlar alüminyum falan işte bildiğimiz öyle buzlu kağıtlar vardı böyle şey kasap kağıtları. Onlara falan sarıp buzdolabına koyardık. Bakırın içinde yumurta yedik. Kalaylı bakırlar, kalaylı. Kalayını hep çatalımızda kazıdık. Çünkü dibi tutmuş yumurtayı çok severdik. Yani öyle yemekler yedik ki kanser olabilecek her şey vardı. Kanser değilim. Kontrolde çıkmadı. Yani bu biraz daha hayatın ticaret getirdiği bir şey. Yani çelik tencere alın efendim işte teflon tencere alın. Ben onu yapmayayım, bunu çizmeyin falan. Bunlar hepsi aslında biraz ticaret. Ha tabii ki dikkat edelim. Ben biraz etmedim o gün. Evet yemek videomda biraz kötü yaptım size. Hiç dikkat etmeden size şey yaptım. Abbas Harun, Taylan Bey sizi gördükçe özeniyorum. Kango arabam var. Onu yaptırmayı düşünüyorum. Yalnız bana yeter mi acaba? Bir iki aylık gezmeler için minibüs karavanda aklım ama bakalım ne dersiniz diyor. Minibüs karavan evet biraz daha mantıklı olabilir. Kango biraz şey küçük kalabilir bilmiyorum emin değilim. Sizin rahatınıza göre siz ne kadar yerin içinde yaşamayı seviyorsunuz ama minibüs iyidir. Minibüs biraz daha hani Kango'dan daha keyifli olabilir, daha geniş olabilir diye Abbas Bey düşünüyorum. 100. Beğenen olarak bütün herkese selam ve sevgi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ercan Keskin. Alihan Karakaya afiyet olsun. Kolay gelsin Taylan Bey. Cimin Lavir. O ne bu gurmelik de var bravo diyor. Aman efendim neden estağfurullah benim gurmeliğim ne olacak be? <laughs> Benim Emre Yalçınkaya. Korona sebebiyle dünyanın dörtte üçü ölecek malum. Sonrasında bize ne tavsiye ediyorsunuz? Ben ne diyebilirim? Yani yaşarsak zor işimiz. Ölürsek kurtulmuş oluruz tabii. <laughs> Yani çünkü <laughs> bunu şey benzetin ya. Eğer gerçekten dörtte üçü ölürse geriye kalan insanlar Çok güzel olacağını düşünmüyorum. Bir kere tarıma yöneleceğiz. Tarımı iyi yapmak zorundayız. Tarımı bilmek zorundayız. Tarımla ilgili hiçbir şey bilmiyoruz aslında. Biliyorsunuz değil mi? Ne yapacağımızı haberimiz bile yok. Tarıma dönecek insanlar. Türkiye şu an hiç tarım yapmıyor. Yaptırılmıyor ama dünya tarım yapıyor. Biraz videoları izlerseniz şu anda İsveç, Norveç, Finlandiya, Hollanda ve Almanya'da neler yapıldığına bakarsanız göreceksiniz. İnsanlar tarıma yönelmeye başladı. Ayrılan virüs paralarının bazıları da tarıma yönlendirildi. Bunu da biraz izleyin bence. Benim bir şey söyleme gerek yok. Ben her zaman söylerim. Koskoca video var. Burada YouTube var. Otur gir. Google var. Ne yapacağın her şeyini öğren. Yani küçücük bir soğan bile diksen akşam evinde bir soğanın olur. 3 gün 4 gün sonra çıkar, filizlenir, bir şey olur. Taylan abi sen müthiş bir detaysın diyor Mustafa Alp. Estağfurullah efendim, ne demek. <laughs> Afiyet olsun Taylan abi diyor Tevfik Coşkun. Vay süpersin Taylan abi demiş. Kadir Cerrahoğlu. Sıcak abi yaşıyorsun. Abi yaşıyorsun bu hayatı, kıskanıyoruz. Estağfurullah Atatürkçü. Atatürkçü demiş ki abi yaşıyorsun bu hayatı. Valla işte sizlerle beraber yaşamaya çalışıyorum. Beraber muhabbet yapıyoruz. Siz böyle bir şeyler yazıyorsunuz. Ben de mutlu oluyorum. Emrah Esmeroğlu bıçağı biledikten sonra hafif bir süre tutsan da üstad demiş. Evet. O benim aklıma geldi. Ya dedim çünkü bileylemek biliyorsunuz bıçağın üzerindeki şeyleri çıkartıyor. Küçük parçacıkları ve ben onunla yine yemeye devam ediyorum. Teşekkür ederim Emrah Esmeroğlu. Doğru, haklısın. Bileyledikten sonra yıkamak ya da silmek lazım. Emrah Senel. Selamlar abi, yemek yap. Yemek yaptır ilk kez gördüm. Çok da güzel oldu bence. Ben de dünya mutfağı ustasıyım. Oo bravo. Bir not düşmek isterim. Taylan abi tenceren teflon. Metal kaşık vurma. Bence zarar verir. Sevgiler saygılar. Emrah çok teşekkür ederim. Emrah Şenel. Senel artık hangisi ise. Teşekkür ederim. Sizin gibi bir üstattan bunu öğrenmek güzel bir şey aslında. Ustasınız çünkü. Bitkisel hayat devamlı bizi izliyor. Taylan abi tavuğunu da yıkamadım. <laughs> Tavuğu yıkamadan evet. Ama onlar yıkanmış değil mi? Yani yapılmış, hazırlanmış şimdi. Normal tavuk alsaydım, hani bacaklarını koparacağım tavuk. O zaman tamamdı ama yani hazır yıkanmış tavuk diye yıkamadım ama evet doğru. Mehmet Pekkan. Taylan Bey artan tavuğu alüminyum folyoya sardınız. Çok zararlı. Evet efendim. Bundan sonra alüminyum folyo yok. Ne vardı? Fırın poşeti. Fırın poşetini koyuyoruz ve ne yapıyoruz? Ya alüminyum şöyle işte el alışkanlığı. Evet, el alışkanlığı bu. <laughs> Peki çok teşekkür ederim. Ya sizleri çok seviyorum. Gerçekten samimisiniz ama ne olur evde kalın. İyi olmaya çalışın. Benim eldivenim yoktu. Bulamadım, eldiven satışları yok. Kışlık eldivenimi giyiyorum, böyle bayağı yün eldiven giyiyorum. Onlarla şey yapıyorum. <clears throat> Paradan geçtiği söyleniyor. İşte para alıp verirken de elimden gelince bozuk para vermeye çalışıyorum. Çünkü evde ben onları benim dezenfekte şeyle paraları biraz sıkıyorum işte. Böyle bırakıyorum burada hani kendi paralarımı.
Onlar dezenfekte duruyor. Baktım burada kağıtlarda uzun süre kalıyormuş ama dezenfekte sıkarsanız ölüyormuş diye. Yani bilmiyorum ne yapayım, işte elimden geldiğince bir şey yapmaya çalışıyorum. Lütfen dikkatli olun, evde kalın. Az kaldı, umarım bitecek. Nasıl olacak bilmiyorum. Haydi görüşürüz.